O mallar gelmiş, diz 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 diz. Ekmekleri diz, ekmekleri reyona diziyorum. Ee, yetmiş dokuz diyor, bunu bir dolar yapıyorum hemen. Oğlum bunu kim kasaya sok koydu ya?
Abi hızlı olun.
Oğlum bu kasayı soyar ya. Bu adamı kim kasaya koydu ya? Al hareketlere bak bak bak, deli ya, deli ya. Deliye bak ya, deliyi kasaya koymuşlar ya. Bunlar ne, cipsi mi bunlar? Şunları diz diz diz.
Koliler de gelmiş.
Aa.
Ben İşe geç kaldım ama.
Şu üç, bunu beş dolar yap, beş dolar. Neredesin lan sen?
Oh, ya Yusuf
Temizle yerleri. İşemiş.
Nerede
Bak yere
abi.
ya?
sen mi işedin lan yere? Sen Allah'ım
Abi
Yok o değilse ben
ya Rabbim ya Rabbim. Makarna makarna beyler. Ne ne diyor lan bu?
uyuyakaldım ben.
söylüyorum diyor. Şey yapmıyorum.
Nasıl konu, nasıl ya, öyle bir şey yapamaz bu arada. Ho hanımefendi hoş geldiniz. Ya, salar mısın Podi hanımefendiyi?
üç yüz dolar çekiyorum abi.
Bak Podi Podi'yi şikayet ediyorlar. Kasiyer çabuk hızlan.
Şöyle görmedim.
Hızlan. Hanımefendinin
Minecraft
Oğlum,
hanımefendiden düşük ücret alın. Merhabalar hanımefendi.
Lan öldür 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 öldür.
Lan oğlum heh, ver ver. Ne yaptın oğlum? Kasayı boşalttın. Bu kadar da demedik be kardeşim. Ne yapıyorsun sen? Bak virüs dur.
Şey abi ya.
Şunu al.
Yok be.
Şunu al. Satın aldım tamam. Ucuzları alın. Ucuzları alın, pahalıya satacağız. Bunları geri diz.
Gitsene lan.
Al bunları, al bunları geri diz. Gel.
beyefendi on dolar çekeyim mi yoksa yüz dolar çekeyim ya? on dolar diyor da yüz dolar çekeyim.
Buyurun buyurun hemen. Diz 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 diz. Kasiyer diz. Kasiyer.
Oh, Minecraft oynayayım azıcık.
Tamam.
Oyna oyna oyna.
Böyle ekmekleri diz, ekmek. Ekmek bitti, ekmek bitti.
Yapıştır yapıştır.
Şu bir, bir buçuk yap. Ekmek bir buçuk dolar, bir buçuk. On beş oldu. Oha. E dur sil. bir nokta iki sent. Tamam. Şunun fiyatını e, tamam bir iyi. Tamam bu. E, marketimiz kapanmak üzere galiba. Buyurun. Durun ben bakıyorum hanımefendiye.
Daha var daha var.
Bekleyin. Ben bakıyorum. Şöyle okuttum hanımefendi.
Yusuf abi şeker.
Ya kasadan in.
Şeker sipariş et. Şeker.
Kart evet. E, toplam on lira çekiyorum sizden hanımefendi. on. Allah'ım yarabbim. Limit yok ya. Limit yok. Şeker mi stokluyorsun? Ucuzlarından al, ucuzlarından. Ekmek. Ekmek. Bundan geç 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 geç. Ver kartı. on dört seksen. on dört seksen. Tamam. İyi günler, iyi günler. Buyurun buyurun buyurun. Hepsini geçtim. Hop. E, ne kadar verdi? bir kırk verdi. E ne on dolar alındı. Toplam sekiz altmış. Ver ney?
Abi vereceğim.
Tamam ama ney?
Bir dolar kırk kuruş.
bir kırk mı vereceğim ben buna? bir
Aynen.
kırk kuruş nerede oğlum? bir iki üç dört tamam. E yok diyor. Oğlum bir lira hangisi bunların? Bu bir sent mi? Sentmiş lan bu. O zaman bir bir iki üç dört tamam.
Evet.
Hadi yürü lan yürü.
Buyurun buyurun. Dizin dizin, bak ben satışları yapıyorum beyler, dizin dizin. Ee, on iki yirmi. on iki yirmi. Buyurun afiyet olsun. Buyurun buyurun buyurun. Ekmek, ekmekler taze. iki virgül kırk. Holly Bey.
Buyurun.
Ee, ar- arkaya biri işemiş, onu bir temizleyin lütfen.
Hemen.
Of ya
He,
Kim işemiş?
oğlum
koşun. Bilmiyorum, pod, pod yapmış olabilir ya.
var ya
Buna diyorum tuvalete
Minecraft
Oğlum niye işiyorsun?
git diyorum ya. <laughs> Ya Allah'ım yarabbim ya Resulallah.
ya Yusuf
Çık lan hemen çık. Abi şunu, şunu nakit veriyorlar ben.
bir şey diyeceğim.
Kaç lira istiyor? dört bir iki,
Bak ya şu kasayla bir ilgilen de bazı
Stoklarımız hiçbir zaman azalamaz beyefendi.
dört lira doksan kuruş.
Yusuf abi basur oldum ben bir para kazanak da maaşımı alınca ameliyata gideceğim.
Heh. Nasıl? Heh. Ee, ödeme ben aldım abi ben. Bu şunu dizelim. Al işte. Rafımızda yer yok. Rafta yer yok beyler. Bunu nereye dizeceğim?
Ee,
Rafta yer yok. Bunu bunu şuraya koyayım.
bırak oraya bırak.
Buraya koyayım.
Adam adam
Sipariş vermeyin. Dur, raf alıyorum. Raf alıyorum. Bir dakika, raf al.
iki yüz lira.
Oo.
Kasiyerliğe geçtim.
Raf raf iki yüz lira. üç yüz liralıktan mı alayım, iki yüz liralıktan mı alayım beyler?
üç
Oğlum
iki yüz lira.
yüz lira.
parayı ne yaptınız siz? on beş T L'miz var. Ben o kadar satış yaptım ya. Oğlum siz Allah Allah, sipariş vermeyin artık.
Böyle hepsini çevireceğim ha.
Sipariş vermeyin beyler. Paramız yok. Raf alalım bak.
Nasıl para kazanacağız? Nasıl para kazanacağız?
Abi ya bunları satalım, bir raf da alalım ya. Raft ama ha, raf değil.
Rafa gerek yok ki.
Raft.
Yusuf abi
Buyurun.
e, gel bak şimdi sana bir şey göstereceğim.
Geliyorum, geliyorum.
Bizim mağaza ya iki yüz lira biriktirip raf almayacağız.
Evet.
İlk buradan ikinci seçeceğiz.
Evet.
Ay bak ikinci olanı seç oradan.
Evet. Seçtim.
Lisans bir var. Gördün mü? Lisans bir.
Ne var?
Bak ikinci olan.
Evet, seçtim.
Bak orada lisans bir yazıyor gördün mü?
Lisans bir yazmıyor oğlum. Christmas falan yazıyor. Noel babalar falan var.
Yok orada değil soldan. Hani alışveriş şeyi var ya.
He, oradan ikinci. Evet, lisanstayım şu an. Lisanstayım şu an, evet.
Lisans bir onu üçüncü seviye yapacağız mağaza seviyesi zaten olacak.
He.
iki yüz liraya onu alacağız. Onun içinde su var, süt var, kahve var, yumurta var.
Tamam.
Daha iyi satış olacak. Bir de üç yüz liraya buzdolabı alacağız. Raf almak yerine.
Oo bak. Al işte, biri buraya işemiş. Şunu temizliyorum hemen. Kim yaptı bunu? Bu mu yaptı? Mağaza seviyesini yükselttik.
Oli yaptı.
Kaç, e, mağazamızı genişlettik. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Ee, bir dakika, ne sipariş edelim? Biz neyden güzel kar yapıyoruz? Bak. Abi şey, bu zeytinyağları.
Eksik olan şeylerden sipariş ver abi.
Şunu zamlatacağım. Şunu zamlatacağım bir dakika.
Kalmamış.
Tamam, bunu zam zamlatalım abi.
Tamam falan.
beş üç elli bir ne ya? Bunu dört virgül beşe satın. Zam zam yapın abi, çok gidiyor, çok gidiyor, zamlatın. Dur ben zam yapıyorum. Bak ekmeği dedim ben bir buçuk yapayım dedim, siz yok dediniz. Tamam. Hop, birinci günün sonu. Toplam müşteri sayısı otuz bir. Mağaza noktası iki yüz on yedi. Gerisini okuyamadım. Boş ver. Ee, açıyoruz dükkanı. Açtım dükkanı beyler. Açtım. Buyurun buyurun buyurun. Oğlum niye açtım?
O ne alabiliyor ya?
Mar- markete sipariş veriyor musunuz beyler?
Ben veriyorum, ellemeyin.
Al işte parayı yine bitirdiler ya. Durun durun durun.
Oğlum ne yaptın ya?
Hop hop geçiyorum hemen. Buyurun. Ee, elli sent vereceğim. Şöyle tamam.
Oli, Oli, Oli ne aldın sen o parayla?
Güle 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 güle.
Ben bir şey almadım oğlum ben.
Ee, ken, para nereye gidiyor beyler?
Bir sipariş.
Para siparişler gelmedi mi kapıya?
Oli para sıfırlandı.
Siparişler nasıl? Oğlum par, ba, oğlum kasayı mı soydular bizim?
Yok yok, lisans bir almış Oli.
Ben almadım.
Ulan oli, ulan oli.
Ne ya?
Bak müşteri de gelmiyor ya.
Ya ben
Oğlum ürünümüz yok. Kapatma ışığı. Allah'ım ya Rabbim ya.
Hı.
Abi bizim <laughs> ya bir dakika.
abi ekmek aldım ekmek. Ekmek var ekmek.
Abi ürünümüz yok ki, müşteri de gelmiyor. Dur. Para yok.
Ekmek. Ekmek.
Para yok. Şunun yarısını alamıyoruz mu ya? Beyler para yok. Mal yok. Bu para nereye gitti?
Abi ekmek.
Ben onu anlamadım.
Ekmek.
Zam yaptık diye mi gelmiyorlar?
Ekmek.
Hoş geldiniz. Buyurun buyurun. Taze ekmek. Zeytinyağı. Zeytinyağı. Evet. Buyurun. Bak parayı harcamayın beyler. Parayı harcamayın. Mal sipariş vereceğim. Durun.
Ha, ekmek alın.
Hoş geldiniz.
Buyurun buyurun buyurun. Buyurun buyurun buyurun. Buyurun buyurun buyurun. Sa- taze ekmeklerimiz var, buyurun. Ben müşteri çekiyorum beyler. Ya sen ne yapıyorsun? Geç içeriye.
Sen geç lan.
Ee, al paraları al çabuk çabuk al ya. Bu çok yavaş ya. Al işte ekmeğimiz kaldı, dur. Bekle, para yok, dur sen paramızı harcama, dur.
Ya ya ne yapıyor bu? Ne yapıyor ya?
Ne yapıyorsun? Hangi ne yapıyorsun sen ya paraları?
Ya bu ne yapıyor ya? Uf, her
Bak in kasadan in. Milletin parasına ayak basıyor ha. Şimdi otuz dolar, bu çok pahalı. kırk beş dolar.
in in lan in.
Şunu alıyorum.
Odi adam akıllı iş yap.
Şöyle cipsi mi bu? Makarna mı bunlar? Beyler makarnalar geldi. Şuraya diziyorum. E oğlum. Bir kere koyduğum yeri değiştiremiyorum. Oha saçmalığa bak. Niye öyle beyler?
Al işte.
Niye öyle?
<clears throat> Ee, Abi yeni raf almamız lazım ya.
Ya bu Hodi düzgün kasiyerlik yapmıyor ya.
Ma- mal gitti, mallar gitti. Ekmek alıyorum beyler ben, ekmek. Ekmek, ekmek nerede? Abi siz ne yaptınız parayı?
Biri bir şey sipariş etti, onu koydum.
Biri sipariş etti.
Ama kim sipariş etti bilmiyorum.
Sen ettin oğlum. Onu koyamıyoruz, onu koyamıyoruz işte. Yeni raf lazım. Ben indirimde diye onu sipariş ettim de dur. Ekmek alacaktım, ekmek. Biraz daha satış yap da ekmek alayım. Ekmek iyi gidiyor. Heh, aldım. Sıcak taze taze ekmekler geldi. Buyurun buyurun buyurun. Bak kokusunu duyan geliyor beyler. Tamam, bir buçuk ekmek tamam. Oo, ekmek zamlanmış, doksan sent mi oğlum? Bunu bir altmış yapalım. bir virgül altmış. bir altmış yaptım ekmeği.
Hodi Bey azıcık para kasın ya.
Kalk lan bilgisayardan.
Yeter ya.
Oyun mu? Minecraft'a girmiş ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Nerede bu kasiyer, yatıyor mu? Kasiyer bayıldın mı kasiyer? Alo.
He?
Uyuyor mu oğlum? Müşteriler seni bekliyor.
Uyuyordum ya.
Allah'ım ya Rabbim ya. Ekmek, ekmek. Beyler ekmeğe abanın, ekmek. Ekmeğe abanın. Şimdi abi dur, saçma sapan şeyler sipariş verme. Dur artık. Dur artık çocuk adam. Allah Allah, ne sipariş edip duruyorsun oğlum sen, dur. Al işte. Bu ne oğlum?
Un un.
Sen unu nasıl koydun oraya?
Bildiğin
Unu, un orada mıydı ki? Raf da raf da konuşamıyorum. Raf da alacağız. Ra- raf raf.
raf almıyor. Yok raf. Rafa gerek yok.
Abi dur, nasıl yok ya? Dur Allah aşkına dur, bir şey sipariş verme. Dur makarna almayayım. Dur makarna yok. Makar aa bak bu makarnayı koyabiliyoruz mu? Oğlum. Oğlum siz deli mi? Lan oğlum. Sakin olsana, bir şey sipariş veriyorum. Para cukkalıyorsun hemen ya. Allah Allah. Para kalmıyor ya kasada.
Al. Al.
Ya çık şuradan. <laughs> Allah Allah. Ya çıksana. Şapala vuracağım. Yok mu sopa, şunu bir döveyim. Bu neymiş lan? Oo, dekorasyon. Bak koltuk moltuk.
Ben
Alabiliyoruz ha beyler. Çok pahalı bunlar ya. Bunlar neymiş öyle ya. Şimdi abi uyuyor uyuyor. Bizim kasiyer uyuyor. Değiş kasiyeri değiş.
kasiyer uyuyor ya.
Kasiyer uyuyor. Satış yok. Sipariş verme. Sipariş verme. Allah aşkına sipariş verme. Dur. Bak ne sipariş verdin sen?
Ekmek.
Lan oğlum. Allah Allah. Oğlum ne yapıyorsun? Ekmek var zaten. Bir sakin ol.
Ekmek yok. <clears throat>
Bekle, sakin ol. Bir parayı harcama dur.
Ekmek.
Dur bekle, bir şey alma dur.
Hala ağlıyor ya.
Allah'ım ya Rabbim ya. Oğlum dursana.
Ya ekmek lazım ekmek.
Lan dursana. Allah Allah. Yok soy oğlum bu, bak bunu döveceğim şimdi ha.
Bekle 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 Holly bekle. Al işte. Dur.
Para kalmadı görüyor musun? Kim aldı o kadar şeyi? Sanki ben aldım.
Al işte. Abi satış yapsana.
Yapıyorum. Ekmek alıyorum ben.
Abi bitirme şu parayı artık. Allah Allah.
Ben harcamadım.
Oğlum sen ne yapıyorsun?
Ben harcamadım.
Ne yap? Ben bir şey almıyorum ki.
Ben harcamadım.
Bir şey almıyorum.
Sen harcadın.
Ver bakayım onu. Ver onu.
Bunu.
Ben un mu aldım?
Evet.
Dur artık biraz da ben dizeyim. Dur. Bekliyorum abi burada. Sen siparişini ver. Müşto buyurun buyurun buyurun. İçerisi deli dolu buyurun. Abi para kalmadı. Biz biz var ya hiçbir şey yapamayacağız ha.
Bak tam bak gene harcadı bak.
Bak makar bak abi durmuyor ki, bu bizi batıracak ya.
Ya makarna önemli.
Bak gitmiş. Abi bunu nasıl önemli ya? Bunu bundan kar yapamıyoruz ki biz ya.
O zaman biraz arttır fiyatını kâr yapalım.
Abi arttırıyorum da sen durmuyorsun ki, sürekli saçma saçma şeyler alıp duruyorsun. Bak abi para kalsın şu kasada Allah aşkına, şu, şu kasada bir biraz para kalsın. Sürekli aynı şeyleri sipariş verip durma. Su al. Bak
Su yok.
Buzdolabı almamız gerek.
aldım ya.
üç yüz bak gene harcadı bak bak.
Bak malları dışarı atıyor, görüyor musun? Malları dışarı atıyor bu var ya bu. Kasiyer biraz sal bana ya, sen çok yavaşsın. Biraz sal. Sen git şöyle tokatla biraz.
Al hadi. Lan çıkamıyorum lan.
Ya al, uyuya mı kaldın sen kasanın başında? Çık lan.
Allah belanı vermesin. Çıkamıyorum lan.
Ya sıfır nokta doksan bir kaldı ya.
Ya veremiyor değil mi para üstüne? Heh verdi mi? Dur. Al bu sefer. Sen mi? Oğlum çıksana. Baga girdim baga.
Dur çıktım.
Çık oradan çık çık, baga girdin sen.
Hı.
Şöyle buyurun, hoş geldiniz hoş geldiniz buyurun. Görüyor musunuz nasıl para geliyor? Bak para nasıl geliyor beyler. Abi para geliyor da harcıyor bunlar. üç lira altmış sent. üç şöyle üç lira altmış sent. İyi günler iyi günler. Şöyle beyler üçüncü gün niye olmadı ya? Şöyle üç lira yirmi sent. Ney? He, on sent eksik vermiş. Buyurun buyurun buyurun. Buyurun.
Hadi bak yüz yirmi dolar seksen kuruşa ihtiyacımız var.
Tamam. Ney? kırk beş lira vereceğim ben buna. He.
Satış yap. Satış yap.
yirmi kırk
Hızlı. Hızlı hızlı hızlı.
Başına ihtiyacım sana.
beş lira yirmi sent. Oğlum çıksana kasadan. Allah Allah. Oğlum çıksana. Göremiyorum göremiyorum. Parayı alamıyorum parayı. Allah'ım yarabbim şu deliği alın başımdan ya.
Oğlum çık kasadan çık. <laughs> Ya müşterilere rezil etme bizi, çık. Bak nasıl para geliyor. Bak görüyor musun? Parayı harcamayın, harcamayın beyler. <laughs> Bak Holly, Holly, Holly bilgisayara dokunmayınca şunu dövemiyor mu ben ya şunu? Bunu dövemiyor mu ya? <laughs> Ha, sen çık.
İyi. Sen çık. Ben biraz satış yapayım.
Buyurun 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 buyurun.
Alınmıyor, alınmıyor. Bug'a girdim, senin yapacağın iş.
Ya bak ya ya bak ya. Abi bu nasıl bir adam ya?
Hı.
Al gün üç.
Ha, oo,
Gelir iki yüz yirmi altı ile geride bak. Malzeme maliyeti yüz seksen altı. Çok düşük abi gelir.
yüz elli, yüz elli dokuz.
Dur dur, bir şey sipariş vermeyin abi. Allah aşkına bir şey sipariş vermeyin. Makarna düşüşte. Bu düşüşte bunu al. Ekmek düşüşte al. Satın aldım. Tamam mı? Bunları dizeceğiz. Şöyle zeytinyağlarını diziyoruz abi.
Evet.
Evet. Makarnayı diziyorum. Şöyle dizdim.
Evet. Evet.
Sen ne evet evet diyorsun oğlum.
Evet.
Buyurun ekmekleri dizdim.
Makarna. Evet.
Ee, bir dakika. Kasiyer uyuma ya. Abi ben kasaya geçince niye deli gibi para geliyor, siz geçince para yok.
Evet.
Bir tane makarna, bir tane bundan,
Evet.
bir tane daha ekmek alalım. Oğlum parayı niye bitirdiniz ya siz? Şunu iptal et. Satın al.
E- Evet. Evet.
Artık evet deme. Bir dakika şunu diz.
Tamam.
Şunu dizelim. Ee, bu kalsın burada.
Ya biz niye bu şu ekmekten vazgeçmiyoruz? Şu an üç koli ekmek var ama.
Abi paramız yok ki. Paramız yok yok. Ekmekten başka bir şey alamıyoruz. İstifa etti. Kasiyer istifa etti ya.
Evet, evet arkadaşlar.
Dur. Kasiyer, kasiyer ne yapıyor? Kasiyer kafayı yedi bak. Soyacak bizi bak. Abi ışığı kim kapattı?
Kim kapıyor? Ya kasiyer kapatıyor ya, istifa etti.
Bekleyin. Ee, kırk altı dolar. Bir, bir raft alalım. Bu bence bu ürünleri satınca ama bir dakika. Ee, bir tane bundan alayım. Bir ekmek alalım.
Kasiyerin kasiyer çöktü. İstifa etti bizim kasiyer.
Bekle bekle. Kasiyeri ben kovdum. Bir dakika. Beyler ekme ekmeğe zam geldi mi? Bir bakın ekmeğin maliyeti ne kadar.
Bakıyorum ben.
doksan ikiye çıkmış. bir yet.
Oy, düştü.
Ya abi şunu iki, iki yap, iki yap.
Ekmeğe düşüş gelmiş.
E, e, olsun. Biz biz zam yapıyoruz abi. Zam yap. Sen arada fiyatlara bak, zam yap ha. Baksan makarna ekmekten başka bir şey satamıyoruz ki biz burada.
Tamam.
Makarnaya abi biz makarnayı da iki yap. Tamam. Buyurun buyurun. Aa, bura ne? Temizleyeyim. Hop şöyle temizledik. Bak dükkana da bakmıyorsun ha.
Bakıyorum bakıyorum ben arkadaşlar yani.
Ne makarnalar. Su- Oğlum bir raf da alamadık. Şunu şuraya koy.
Ee, ben şurada bir uyuyayım da Yusuf abi.
yetmiş dokuz dolar. Bir dakika. Ekmekle şey alacağız. Ekmek indirimde.
Şurada uy
Ekmek, makarna.
uyuyorum ben, hadi bay bay.
Tamam.
Allah mis gibi yattım.
Nerede yattın ya?
Burada.
Tamam. Şunları dizelim. Görüyorsunuz bunlar yatıyor.
Çalış lan çalış.
Ben çalışıyorum yani. Ben çalışıyorum.
Çalış.
Arkadaşlar buraya kadar izleyenler bir like atarsa çok seviniriz. İkinci bölümün gelmesi için. Bir like bir de abone olursanız. Bunlar çalışamıyor ya.
Evet.
Yeni elemanlar lazım bize.
Eğer like ve abone gelirse
Yeni eleman alacağım.
de yeni eleman alacağız ve biz çalışacağız.
Evet.
Yani bu sefer Yusuf abi yatacak, biz çalışacağız.
Dur dur, sipariş verme, sipariş verme. Raflar çok dolu.
Yok, vermiyorum. Yok, vermiyorum.
Kas kasiyer ne yapıyor? Parayı yere atıyor ya bu. Bak doldurdum şeyleri. Abi ekmek alın, ekmek alın. <clears throat> Merhabalar kasiyer bey.
Evet, kasayımız yaptı.
Ka- Holly, Holly.
Tekrar geldi.
Şimdi bir raf da alacağız abi. Parayı harcamayın. O kadar şey aldık. Bak bunları dizeceğiz. Burada mallarımız var.
Yusuf abi, hayır. Raf almayacağız. Buzdolabı alacağız. Tamam mı?
Abi buzdolabı ne yapacağız?
Üç
Bize raf da lazım ya. Bak buraları da silmiyorsun. Bir dakika. Abi bir tane raf da alayım Allah aşkına.
bir şey.
Bak kafaya taktım. Bir tane raf da alacağım. Tamam, bir tane raf.
Tamam.
Ama bak
Çok bir şey
İlk, ilk buzdolabı.
para biter, ürün alamam.
istemiyorum. Bir tane raf da alacağım.
Para biter, oyun şey ürün alamayız.
Yusuf abi ilk buzdolabı.
Abi alırız.
Niye biliyor
Ürünümüz full full. Makarnalardan yine para gelir.
Abi sadece ekmek ve makarna koymuşsunuz.
Abi tamam.
Adamlar
Abi deli gibi buradan bak iki doksan sente alıyoruz. iki T L'ye satıyoruz. iki dolara pardon. Abi alırız bak ben alıyorum buradan makarna ile ekmek alıyorum hani ucuz bunlar var.
Yusuf abi ben ekmeğe zam getiriyorum.
Hı. Ekmeğe çok zam getirme, almazlar ha.
iki yirmi yaptım. Bunu da iki yirmi yapıyorum.
Tamam buraya diz. Şurada ekmekler burada.
Şöyle hemen diziyorum.
Kasiyerlik olarak çok hızlıyım.
Aynen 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 aynen. Çok hızlı ya.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben de yatıyorum.
Heh.
Mis gibi.
Beyler bak güzel yüz on iki dolar raf kaç liraydı? Raflar iki yüz dolar ya. Çok pahalı ya. Çok pahalı abi.
Bak bak müşteriler diyor ki kalmıyor diyor, ürün kalmıyor. O kadar hızlısın ki diyor.
<laughs> Ya yürü.
Tabii.
Şu ucuzken şunlardan alalım ya biraz. Yani ucuzken, ucuzken al hadi al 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 diz abi diz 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 diz. Zam bunlardan iyi ki bak
Oh.
Bak bak müşteri kalmıyor müşteri.
ucuza al pahalıya sat. Ucuza al pahalıya sat.
Bak müşteri kalmıyor.
Ucuza al pahalıya sat.
Bak müşteri kalmıyor, görüyor musun?
Görüyoruz görüyoruz. Bu- e, benim iki tane çikolata vardı. Ne kadar?
Ha, elli dolar.
Nasıl elli dolar? Buyurun hanımefendi, hanımefendi benim ücreti ödüyor.
Yani
Ee, iyi günler. Hadi gidelim.
hırsız var. Fadi Bey, ilgilenir misiniz?
Hemen hemen ilgileniyoruz.
Şurayı temizliyorum hemen.
Gel lan buraya.
Hırsızı yakaladık.
Kaçtı kaçtı.
elli dolarlık elli dolarlık çikolatamızı çaldı.
Ha.
Şöyle diziyorum.
Ha. Selamünaleyküm. Ben e,
Aleykümselam.
Aleykümselam kardeşim.
Buyurun buyurun.
alacaktım ben.
Yok kardeşim.
Doritos, Doritos.
Set satmıyoruz lan yürü git.
Ne diyorsun lan seni?
Allah Allah. Cipsi mipsi satmıyoruz kardeşim. Çık git lan.
Ben alacağım lan, bura market değil mi lan?
Kardeşim görmüyor musun? Makarna ve ekmek ekmek satıyoruz.
Kardeş üç yüz dolar, üç yüz dolar,
Görmüyor musun? Görmüyor musun? Gözlerin görmüyor mu ya?
Yok. Kafanıza fırlatırım oğlum. Adam olun lan.
Lan bırak lan suyumuzu. Bir kere
Alıyorum lan.
üç yüz dolar,
bu deliği kim aldı markete ya?
üç yüz dolar.
Hadi beyler, hadi son otuz dolar kaldı. Merhabalar.
Selamünaleyküm.
Merhabalar.
Selamünaleyküm.
Kardeşim bir çekilin de ürün satayım be kardeşim.
Ee, bir tane su, su alacaktım da koli.
Ne?
<chuckles> Alamıyorum alamıyorum.
Biz halı sahaya gideceğiz.
Abi su, su satışta değil beyefendi. Su satışta değil. Çıkar mısınız oradan?
Beyefendi bir suyu çek.
Yok, ben alacağım. Ben almak istiyorum. Halı,
Tam
Beyefendi şu suyu bir çeker misiniz? Beyefendi kafanızı Beyefendi.
arkadaşlarla halı sahaya gideceğiz de. Ben ben ben. Yok, vermiyorum.
bekleyin şöyle. Aa dur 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 dur.
Benim kolim değil ki oğlum.
Beyefendi şu suyu çeker misiniz?
Son on beş dolar, on beş dolar, on beş dolar. Şu suyu kim buraya koydu ya?
Ürün alamıyorum. Ürün alamıyorum.
Geç koli. Bak ya. Beyefendi niye kolimi oraya koyuyorsunuz? Bir sürü kola şey.
Evet son iki dolar, son iki dolar beyler. Son iki dolar. Evet.
Evet evet. Ver abim parayı ver.
Oy, hayırlı uğurlu olsun, hayırlı uğurlu olsun, hayırlı uğurlu olsun.
Oo.
Beyefendi şu ayağınızı bir çeker misiniz?
Şöyle. Şöyle.
Ayağınızı.
Aç ağzını ayağımı sokayım yeter.
Bir dakika. Oğlum buraya niye koyamıyoruz bunu? O zaman
Oh.
Beyefendi.
şöyle bir dakika. Duvara yak- yapıştıramıyorum.
Paralar dövüyoruz beyefendi. Paraları düşün.
Ya beyefendi ayağınızı.
Allah Allah.
Bir dakika tam. Hop şuraya koydum rafı. Şurada güzel. Ee, makarnaları diziyorum.
Beyefendi ayağınızı ayağınızı Beyefendi.
Rafı temizliyorum. Hop şöyle.
Popişinizi bir çeker misiniz? Popişinizi.
Yok çekemiyorum.
<gasps> Bu buzdolabıymış. Bunlar buzdolabına koyuluyormuş. Oğlum ya.
Zaten
Niye söylemiyorsun ya? Sen nasıl bir çalışansın ya? Paralar boşa gitti.
abi iki saattir de
Paralar boşa gitti beyler.
ya arkadaşlar açıp geriye saysanıza.
Ben diyorum.
Ay geriye s- bak şey yapın. Bakın orada kaç kere ne diyorum ya.
Tamam. Diz artık.
Bana yapılıyor. Dizmiyorum kardeş.
Evet. Üçüncü gün. Ee, şuraya diz. Bir dakika. Taze ekmeklerimiz geldi. Zamlatsana şunları ya.
İyi hadi anlatıyorum.
İndirim.
Bitti bitti ürün bitti.
beş dolar yap. Var var.
Kasiyer şey bitti.
Nasıl bitti? Ne bitti?
<clears throat> Yo yo. Müşteri kalmadı müşteri.
Lan nasıl ya? Sıradalar ya. Nasıl kalmadı ya? Allah Allah. Bir dakika. Buyurun. Buyurun. Heh.
Aha.
Gün dört.
Oku.
Ha?
<clears throat> dört yüz yirmi sekiz lira kar yaptık.
Uy, İlk defa.
Bak en yüksek karımız. Şimdi arkadaşlar k-, dükkanı açmayın, gelin. Gelin kapının önüne gelin. Ee, bu gelin gelin dışarı dışarı. Kasiyer ver, dışarı dışarı gelin.
Geliyoruz.
Market çalışanlar olarak.
Şu müş son müşteriyi de alayım geliyorum.
Ya hayır, kapalı kapalı kapalı.
Son müşteriyi de.
Allah'ım ya Rabbim, kapalı ya, kapalı ya marketimiz.
Evet müşteri gidiyor.
Allah Allah, beleş mal dağıtı, kapalı. Şurayı da temizleyeyim. Gel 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 gel.
Oraya ben işemiş yani oraya.
Kapalı mal, kapı arkası dönük bakıyor müşteriye ya. Gel dışarı gel. Ee, arkadaşlar bu bölümün burada sonuna gelelim. Bunun ikincisini istiyorsanız like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarda fikrinizi de yazmayı <laughs> yazmayı unutmayın. Ee, Holy Podi bir şey söylemek istiyor musunuz?
Evet, ben bir şey söylemek istiyorum.
Evet.
Arkadaşlar bu hemen abone olup like atıp videoya yorum atın.
Evet.
Ve e, sizin için önemli bir duyuruyla geldim. E, Tom- evet.
Taşlara kurban be. <laughs> Evet.
Tomli sunucuda bir kişiye V I P çekilişi yapacağım, haberiniz olsun. Gelmeyi unutmayın.
Evet arkadaşlar, Minecraft oynayanlar da oyna nokta BaysonTehlike nokta com'dan giriş yapabilirler.
Kapanış ben yapabilir miyim?
Tabii kapanış sende Holy Bey.
<clears throat> Arkadaşlar videoya like atmayı unutmayın. Ve Roblox Minecraft'tan daha iyidir.
Heh. Roblox Minecraft'tan daha mı iyidir?
Ne diyor oğlum bu ya?
Evet.
Ya oğlum ne diyor lan bu?